Merhabalar herkese. FizyoDent Sağlık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün nervus trigeminus olan yani 5. kraniyal siniri işleyeceğiz arkadaşlar. Özelliklerinden birisi en kalın kraniyal sinir nervus trigeminus'tur. 4 çekirdeği vardır ve bunlardan 3'ü duyusaldır. Radix sensoria, radix motoria kısımları vardır. Sensör kısımları başın büyük kısmının duyusunu alır. Motoria kısmı ise çiğneme kasları ve bazı kaslardan duyular almaktadır. Ve nereden çıkıyordu? Pons videomuzu hatırlayalım. Pons'un anterolateralisinden çıkmakta idi. Beyin sapını terk etmekteydi. O zaman ne yapıyoruz? Nükleusların Pons'ta olduğunu da anlıyoruz. 3 dalı var. Nervus ophthalmicus birinci dalı, nervus maxillaris ikinci dalı, nervus mandibularis ise üçüncü dalıdır. Şimdi Pons'ta işledik ancak burada da değinmek istiyorum nükleuslarına. Nucleus pontis nervi trigemini ya da nucleus principalis nervi trigemini. Esas duyu nükleusudur. Pons'un arka kısmına lokalize olmuştur. Baş ve yüzün basınç temas duyusunu taşır. Basınç fizikte P ile gösteriyordu. Pontis ya da principalis de P ile, oradan aklınızda kalsın. Nucleus spinalis nervi trigemini ise C2'den medulla oblongata'ya ve pons'a seyrediyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru seyreden bir yapısı var. Nucleus spinalis nervi trigemini sadece pons'ta yer almıyormuş. Dikkat edelim. Baş ve yüz ağrı ısı duyusu. Spinalis S, ısı S. Oradan aklınızda kalsın. İşte bu duyuları alan bu nükleusların çıkan uzantıları orta hattı çaprazlar ve karşı tarafta lemniscus trigeminalis'i oluşturmaktadır. Karşı taraftaki lemniscus trigeminalis'i oluşturmaktadır. Nucleus mesencephalici nervi trigemini ise 5. kraniyal sinirin mesencephalon'a doğru uzanan parçasıdır ya da nükleusudur. Substantia gelatinosa lateralis'te yer alır. Propriosepsiyon duyusunu almaktadır ve ganglionu direkt pas geçmektedir. Onu da anlatacağız. Propriosepsiyon duyusunu almaktadır. Nucleus motorius nervi trigemini ise pons'ta yer almaktadır. Ne demiştik? 4 çekirdeğinin 3'ü duyusal, biri motor idi. İşte bu motor nucleus motorius nervi trigemini. Radix sensoria ve radix motoria'ya bir bakalım. Nereden terk ediyordu? Pons'un anterolateralisinden terk etmekte idi. Anterolateralisinden terk etmekte idi. Ve oradan iki şekilde terk ediyor. İşte radix motoria ve radix sensoria. Radix sensoria kısmı daha büyük görünen, radix motoria ise daha küçük görünendir.
Sensoria duyu ganglionu, ganglion trigeminale'de yer alan pseudo-unipolar nöronların santral uzantıları. Ganglion trigeminale'de bulunan pseudo-unipolar nöronların santral uzantıları işte radix sensoria'yı oluşturur. Periferal uzantıları da gidecek. Hücre gövdeleri ganglion trigeminale'de yer alır. Ağrı, ısı, basınç ve temas duyularını iletendir. Duyu olacak. Peki ganglion trigeminale nerededir? Impressio trigeminale'de cavum Meckelli kesesi içerisine lokalize olmuştur. 5. kraniyal sinirin duyu ganglionu olan ganglion trigeminale arkadaşlar. Şimdi de motor kısmına değinelim biraz. 5. kraniyal sinirin küçük bölümünü oluşturmaktadır. Nucleus motorius nervi trigeminale'den başlar. Trigemini'den başlar. Motor olduğuna göre kasları inerve edecek. Peki hangi kasları inerve edecek? Çiğneme kasları. Bunlar neler? Temporalis, masseter, pterygoideus lateralis ve pterygoideus medialis'i inerve edecek. Tensor tympani ve tensor veli palatini'yi inerve edecek. Mylohyoideus'u inerve edecek ve musculus digastric venter anterior'u inerve edecek radix motoria kısmı. Devam edelim. Bu şekilde nükleusları ve genel bilgiyi verdik. Şimdi santralden başladık. Hücre gövdeleri ganglion trigeminale'de yer alıyordu. Santral uzantılarını anlattık. Başlangıç kısımlarını anlattık. Ganglion trigeminale'de yer alan pseudo-unipolar nöronların şimdi de periferik uzantılarına bakalım. Periferik uzantıları dallara ayrılıyor. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis olmak üzere dallara ayrılıyor. Bunların hepsi genel somatik afferent duyuları alıyor. Ancak nervus mandibularis ne yapıyor? Motor nükleusu ya da kasları uyaracak kısmı da nervus mandibularis'tir arkadaşlar. Şimdi dallarına başlıyoruz. V1 dediğimiz birinci dalı nervus ophthalmicus. Sensitif liflerden meydana gelmiştir. Sensitif liflerden oluşmuştur. Göz küresi, konjunktiva, glandula lacrimalis, paranazal sinüsler, burun mukozası, üst göz kapakları, burun derisi, alın ve kafa derisinin ön kısmının duyusunu, genel somatik afferent duyusunu almaktadır nervus ophthalmicus. Ve ganglion trigeminale'den sonra sinüs cavernosus'un dış duvarında ilerler. Sinüs cavernosus'un dış duvarında ilerlemektedir. Dış duvarından sonra fissura orbitalis superior'dan geçer. Fissura orbitalis superior'dan geçer ve dallara ayrılmaktadır. Şimdi birinci dalı Ramus meningeus recurrens. Ramus meningeus recurrens buradaki ayrılma yerindeki neyi? Dura mater duyusunu almaktadır. Birinci dalı budur arkadaşlar. İkinci dalı Nervus lacrimalis. Nervus lacrimalis en ince daldır. Fissura orbitalis superior'dan girer. Konjüktiva ve levator palpebra superior'un duyusunu alır. Nervus lacrimalis içinde 7. kraniyal sinire ait parasempatik lifler taşır ve glandula lacrimalis'e gelir bu lifler. Adı da nervus lacrimalis. İkinci parçasında anlattık. Üçüncü dalına bakacak olursak nervus frontalis dediğimiz dalı. Nervus frontalis dalı en kalın dalıdır. En ince dalı neydi? Nervus lacrimalis'ti. Fissura orbitalis superior'a giriyordu. Frontalis de fissura orbitalis superior'a girmektedir. Girdikten sonra nervus supraorbitalis ve nervus supratrochlearis dallarına ayrılır. Nervus supraorbitalis ve nervus supratrochlearis dallarına ayrıldı. Foramen incisura supraorbitalis'ten terk eder. Foramen incisura supraorbitalis'ten terk eder. Üst göz kapağı derisine gelir. Üst göz kapağı derisinde ramus medialis ve ramus lateralis diye ikiye ayrılır. Sinus frontalis mukoza duyusunu almaktadır. Sinus frontalis mukoza duyusunu nervus supraorbitalis alır. Nervus supraorbitalis nervus frontalis'in dalıdır. Nervus frontalis nervus ophthalmicus'un dalıdır. Nervus ophthalmicus ise nervus trigeminus'un dalıdır bu şekilde. İkinci parçası ise nervus trochlearis ise üst göz kapağının medial yarısındaki konjüktiva ve deride dağılır. Buranın duyusunu almaktadır. Ve bir diğer dalı ise nervus nasociliaris'tir. Şimdi dallarına tekrar bakalım. Ramus meningeus recurrens, nervus lacrimalis, nervus frontalis ve nervus nasociliaris arkadaşlar. Nervus ophthalmicus'un dalları. Nervus nasociliaris ise fissura orbitalis superior'dan giriyor bu da. Foramen ethmoidale anterior'dan geçerek nervus ethmoidale anterior adını alıyor. Nervus ethmoidale anterior adını alıyor. Ve buradan bu arkadaş bölünüyor. Nervi ciliares longi, nervi ciliares longi, nervus ethmoidalis posterior, nervus ethmoidalis anterior ve nervus infratemporalis dallarına ayrılıyor. Birinci dalı nervus ciliares longi iris ve korneadan duyu alır. İris ve korneadan duyu alır ve musculus dilatator pupilla'ya giden lifler içerir. Musculus dilatator pupilla nedir? Pupillaları dilate eden, genişleten kastır arkadaşlar. İkinci dalı nervus ethmoidalis posterior ise sinus sphenoidalis'te ve ethmoidale posteriorus'ta dağılmaktadır. Üçüncü dalı nervus ethmoidalis anterior ise os nasale'nin arka yüzünde Rami nasales dallarını verir. Rami nasalesler interne ve eksterne diye ikiye ayrılır. Septum nasi lateral duvarında dağılır. Vestibulum nasi, ala nasi, apex nasi derisinde dağılır. Rami nasales externi dalları. Dördüncü dalı ise nervus infratemporalis. Burun üst lateral deri duyusunu alır. Alt göz kapağı derisi ve konjüktivaya dağılmaktadır. Bunların hepsi nervus nasociliaris'in dallarıdır. Nervus nasociliaris nervus ophthalmicus'un dalıdır. Nervus ophthalmicus ise 5. kraniyal sinir olan nervus trigeminus'un dalıdır arkadaşlar. Şimdi ikinci dalı olan, ikinci büyük dalı olan nervus maxillaris'e bakalım. Orta kalınlıkta daldır. Duyu lifleri taşır bu da. Yüzün orta kısmı, alt göz kapağı, üst dudak derisi, maksiller sinüs, tonsilla palatina, yumuşak ve sert damak, alt ve üst çene etleriyle ilgili, diş ve etleriyle ilgili duyuyu taşıyor. Büyük bir yerin duyusunu taşıyor yüzde. Ne demiştik? Ganglion trigeminaliye geldi. Buradan sinüs cavernosus'tan geçti. Ve foramen rotundum'dan terk etti kraniumu. Foramen rotundum'dan terk etti. Fossa pterygopalatina'ya geldi. Fissura orbitalis superior'dan geçti. Fissura orbitalis superior'dan geçti. Nervus infraorbitalis adını alarak geçti. Daha doğrusu nervus infraorbitalis de foramen infraorbitale'den çıktı. Foramen infraorbitale'den çıktı. Kemiklerde anlatmıştık, maxilla'da hatırlıyorsanız eğer. Foramen infraorbitale'den çıktı. Kraniumda ramus meningeus dalını verdi. Buradaki dura mater duyusunu alacak. Arkadaşlar hepsi bir ramus meningeus dalı veriyor. Dura mater duyusunu alıyor. Fossa pterygopalatina'da, bakın fossa pterygopalatina'da da duyular veriyor. Neleri veriyor? Rami ganglionares denilen duyuyu parçayı veriyor. Hem sensitif hem postganglionik parasempatik lifler var burada. Nervus maxillaris'i ganglion pterygopalatinum'a bağlıyor. Ganglion pterygopalatinum ise parasempatik gangliondur. Şimdi şöyle bir fossa düşünün. Buradan dalları ganglion pterygopalatinum'a nervus maxillaris'i bağladı. Ganglion pterygopalatinum'un işlemine parasempatik bir ganglion. Bu şekilde ilerleyişi de. Şimdi ganglion pterygopalatinum'dan da ayrılan dallar veriyor. Rami orbitales, rami nasales posteriores, superior, lateral ve medialis dalları, nervus pharyngeus, nervus palatinus majör dalı damağa giden, nervus nervi palatini minores, palatum molle, uvula ve tonsilla palatina'ya giden dal, duyu dalı, nervus alveolaris superiores posteriores dalı, nervus zygomaticus dalı, zygomaticotemporalis ve zygomaticofacialis parçası vardır. Ganglion pterygopalatinum'dan sonra ne yapıyormuş? 8 tane dal ayrılıyormuş arkadaşlar. Canalis infraorbitalis de verilen dallara bakacak olursak da şimdi foramen infraorbitale'den çıkacak. Bunun öncesinde nereden geçecek? Canalis infraorbitale'de. Ve burada da dallar veriyor. Rami alveolares superiores, medius ve anteriores duyuları veriyor arkadaşlar. Dalları veriyor arkadaşlar. En sonda çıktıktan sonra foramen infraorbitale'den nervus infraorbitalis adını alıyor ve yüzde de bu dalı veriyor. Nervus maxillaris yani nervus trigeminus'un ikinci dalı bu şekilde. Şimdi de üçüncü dalına bakalım. Nervus mandibularis en kalın daldır. Hem sensitif hem de somatomotor lif içerir. Sensitif lifleri alt çene ve diş ve diş etleri, temporal bölge derisi, dilin 2/3 önü kısmı, yanak, çene kemiği ve eklemi, kulak kepçesi ve zarı duyularını alır. Somatomotor lifleri çiğneme kasları, mylohyoideus, digastric venter anterior, tensor tympani ve tensor veli palatini'yi inerve etmektedir. Foramen ovale'den terk eder. Dikkat! Foramen ovale'den terk etmektedir. Nervus maxillaris nereden terk ediyordu? Foramen rotundum'dan terk ediyordu. Köklerine bakacak olursak yine bir duramater dalı verdi. Ramus meningeus dalı verdi ve nervus pterygoideus medialis dalları verdi. Bu ana kök dalları. Ön kök ve arka kök dalları da var. Nervus massetericus, nervus temporalis profundi, nervus buccalis, nervus pterygoideus lateralis dalları verdi. Arka kökten ise dallarından ise nervus auriculotemporalis, nervus lingualis ve nervus alveolaris inferior kısımları çıkmaktadır. Bu da nervus mandibularis yani üçüncü parçasının dalları ve inerve ettiği yerler. Şimdi de biraz nervus trigeminus'un seyrine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de nervus trigeminus'un biraz seyrini inceleyelim isterseniz. Pons'un anterolateralisinden çıkmakta. Radix sensoria ve radix motoria olarak. Radix motoria küçük kısmıdır, radix sensoria ise büyük kısmıdır. Buradan geçtikten sonra, buradan çıktıktan sonra ganglion trigeminale'ye uğruyor. Ganglion trigeminale. Daha doğrusu ganglion trigeminale'de hücre gövdeleri var. Nöronların hücre gövdeleri var. Ganglion trigeminale ise impressio trigeminale'de cavum Meckelli kesesi içerisine lokalize olmuştur. İşte bu gangliondan sonra nervus ophthalmicus, Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris, nervus maxillaris ve nervus mandibularis dallarına ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi hepsi sensitif lif, duyu lifi taşıyor ancak nervus mandibularis ne yapıyor? Bir de bu arkadaş kasları inerve ediyor. Nervus ophthalmicus'a bakalım. Nervus ophthalmicus'a bakalım. Buradan ayrıldıktan sonra nervus ophthalmicus sinus cavernosus'un dış duvarında ilerliyor. Sinus cavernosus'un dış duvarında ilerler ve fissura orbitalis superior'dan girer. Fissura orbitalis superior'dan girmektedir. Buradan sonra ne dalları veriyor arkadaşlar? Bakın ramus meningeus recurrens ya da ramus tentoris'i görüyoruz. Nervus lacrimalis'i görüyoruz. Nervus nasociliaris'i görüyoruz. Nervus frontalis'i görüyoruz. İşte bu dört ana dalı vermektedir. Onlar da kendi işlerinde tek tek dallara ayrılacak gördüğünüz gibi. Bir de ne yapıyor? Ganglion ciliare'ye de dal gidiyor. Şu anda bu resimden görüyorsunuz. Nervus ophthalmicus birinci dalı idi. Şimdi ikinci dalı olan nervus maxillaris'e bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi nervus maxillaris'e yani ikinci dalına bakıyoruz. Pons'tan çıktı, ganglion trigeminale'ye kadar geldi. Şu anda takip edin nervus maxillaris. Oradan sonra nereye gidiyor ganglion trigeminal'den sonra? Sinus cavernosus'a geçer. Sinus cavernosus'tan sonra foramen rotundum'dan ne yapar? Kraniumu terk eder. Bakın foramen rotundum'dan sonra şu anda ilerleyeriz. Fossa pterygopalatina'da. Fossa pterygopalatina'da arkadaşlar. Fossa pterygopalatina'dan ne dallar veriyor? Ganglion pterygopalatina'ya dallar verdi. Sonra fissura orbitalis superior. Fissura orbitalis superior'a girdi arkadaşlar. Buradan da yine dallar veriyor. Nervus zygomaticus'u, nervus infraorbitalis'i ama asıl adı nasıl? Asıl uç dalı nervus infraorbitalis diyebiliriz. Nereye gidiyor arkadaşlar? Foramen ilerliyor ve canalis infraorbitalis'e giriyor. Canalis infraorbitalis'e giriyor. Canalis infraorbitalis'ten ilerleyip foramen infraorbitale'den çıkıyor. Ne diye çıkıyor? Nervus infraorbitalis olarak çıkmakta. Şu anda gangliondan önce verdiği bakın dalı hemen görüyoruz. Ramus meningeus hemen ganglion trigeminal'den sonra ilgili duramater dalını veriyor. Hatta nereye girmeden önce arkadaşlar? Fossa pterygopalatina'ya girmeden önce hemen ramus meningeus dalını verdi. Pterygopalatina'ya fossa'ya girdi. Oradan hemen ganglion pterygopalatina'ya dallar verdi. Gördüğünüz gibi ilerledi, ayrıldı. Nervus infraorbitalis ve zygomaticus dallarını görüyorsunuz. Sonra nervi alveolaris superior dalları verdi. Geçtiği yerlerde bu şekilde dallar vererek ilerledi. Şimdi de nervus mandibularis yani V3'e bakalım hep birlikte.
Evet, şimdi de nervus mandibularis dalına bakıyoruz. Üçüncü dalı ve nervus trigeminus'un en kalın dalıydı. Ganglion trigeminale'den ayrıldı. Takip edelim hemen ve foramen ovale'den geçti. Foramen ovale'den geçtikten sonra arka kök dalları neydi? Ramus meningeus. Bakın ramus meningeus hemen ince bir dal ayrıldı. Foramen spinosum'dan geçti ve ilgili duramater kısmını duyusunu alacak. Sanırım videoda yanlış yazmışım. Nervus pterygoideus medialis değil. Nervus auriculotemporalis dalını da verdi arkadaşlar. Nervus auriculotemporalis dalı da ayrıldı ve arteria meningea media'yı ikiye arasına alıp gitti. Nereye gidecek? Kulak kepçesi ve zarına duyusunu almaya gidiyor. O da oradan ayrıldı arkadaşlar. Ön kök dallarına bakalım. Ön kök dallarına direkt aşağı doğru inen. Ne var? Nervus massetericus, nervus alveolaris inferior ve nervus lingualis var. Lingualis var. Alveolaris inferior ne? Nelere gidecek arkadaşlar? Nervus mylohyoideus diye ayrılacak ve nervus plexus dentalis inferior diye, yani dişlere doğru gidecek bu dallar. Foramen mentale'den çıktıktan sonra da nervus mentalis adını alacak. Hepimiz takip ediyoruz. Nervus lingualis dalı ise bakın nervus facialis'in chorda tympani parçası geldi. Nervus lingualis'e katıldı ve nereye gidecek? Dile doğru gidecek. Ganglion submandibulari'yi de görüyoruz arkadaşlar. Çünkü dilin ne yapacak? Tat duyusunu almaya geliyorlar birlikte. İlerledi. Ganglion submandibulari'ye dallar verdi ve rami linguales dallarını vererek sonlandı arkadaşlar. Daha sonra bakıyoruz. Ne diye ayrıldı? Nervus temporalis profundi'yi görüyoruz. Nervus pterygoideus lateralis medialis'i, nervus buccalis dallarını da görüyoruz. Bu şekilde nervus mandibularis'in de klinik seyri. Bu şekilde de nervus mandibularis'in klinik seyrini gördük arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bay bay.